Mekanik Stars kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosuyla kanalımıza video çekmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu aralar bayağı bir video oldu çekmeyeli. Yani en az rahat beş gün altı gün oldu. Ve ben video çekmediğim zaman işte siz izleyemiyorsunuz ve ben de şey yapmıyorum. Şunları bir alalım. Şimdi ben video çektiğim zaman siz izlerseniz ben video çekmeye devam ederim. Ama siz izlemediğinizden dolayı ben de çekmiyorum arkadaşlar. Eğer izlenmezse, bu arada özür dilerim arkadaşlar, biraz rahatsızım. Eğer e, yani izlenmese de ben video çekem çekmemeyi düşünüyordum. Ama sonradan dedim bunlar beni izler. Ben çekmeye devam edeyim. Yeni görev ne gelmiş acaba? Bir şey gelmemiş ya. Yarın bir geliyor iki yüz elli iki yüz elli tane gelir. Şunu da tamamlarız da çok güzel olur. mister P çıkardım arkadaşlar. Bugün sizlerle mister P oynayacağız. mister P ile biraz kasılmak istiyorum. Hemen şöyle bir çift seçelim. Bir yerimize girelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme geldiğinden dolayı arkadaşlar yeni bir karakter geldi oyuna, Lou diye. Şöyle bir çıktık hayatımızdan ya. Bak bir kere daha ye. Hadi bir şey yemedi. Şimdi ilk başlarda olduğundan dolayı bot çıkabiliyor. Bazen botlar geliyor. Vay, ilk bot dedik ama adam tamam, o da gitti. Şöyle bir hadi de yemedi. Ha, geldi peşine geldi. Yani senin düdüğünün almasını mı istiyorsun El Primo? Evet arkadaşlar, ezan okuyor. Ben bu yüzden ses çıkartmamaya çalışacağım. Sizi görürsem var ya, sana dalga geçerim ya. Poco tek attı. İlk maçımız süper. Ezan bitsin arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Ben de o arada on sekiz kupamı kastım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir maç daha atmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar maça başladık. Maça başladık, şöyle bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, lütfen buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoma like at, at, at yani ay konuşamadım. Videoma like atarsanız sevinirim. Şu arada şurada bir Poco varmış, hemen onu keseyim.
İkisini birden kesersem ne mutlu bana. Böyle hayatımda böyle adam kesmemiş oluyor. Yani sen bir gün sana seni cüceyi öldürsün nasıl olur? Bizim adamlar, bizim adam ne alemde? Ve az önce öldü. Dynamite işte. Ben bizim adamı başka bir şeyle öldürdüm. Dynamite çıktı. Evet. Tamam, şunu da kestik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben şundan almak istiyorum. Gücümüzü bir seviye daha yükseltelim değil mi? Hadi videoyu takip edelim. Burada bir bro. Şöyle bir tane daha yedi. Yedi, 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 otomatik savaş. Hoppala. Leonşeli knockout diyecektim değil. Leonşeli knockout. Leonşeli knockout. Tamam. Bir serisi kaldı. Bir seviyede daha değil. Dördüncü maçımızda hayırlı uğurlu bir bitişte ne oldu? Bitmiştir. Dördüncü maçımız da güzel gitti. Ve beşinci maçımıza başlayalım. Aslında videonun başlığını mister P ile hiç ma e, maç kaybetmeden ranklar koyabilir miyim? Koyabilirim yani. Şöyle şimdi almak istiyorum. Yine ben bunlara kutu kırıyorum ya. Şöyle böyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle şunu al bari. Poco vur, Poco vur, Poco kesersin onu. Poco seni kesersin, ben de bunu kesersen bana ayıp olur yani. Poco'ya ayıp olur aslında. Yani Poco keserler biz hasar verdik yani, sıkıntı yok. Oğlum biz hasar vermişiz. Sen kimsin lan? Şöyle, şöyle bir, şöyle, şöyle iki, şöyle üç. Şimdi sen hayırdır birader? Sen hayırdır yani kime şekil yapıyorsun kardeş? Kardeş. Oğlum Ramiz Karaeski gibi konuştuk lan. Cücük kes lan onu. Cücü öldü. Evet, bu da beşinci maçımız. Kaç dakika olmuş? beş dakika. Tekrar oynayalım. Bir yerle atalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada biraz ses, yani dışarıda ses geldiğinden dolayı çok özür dilerim. Hemen şöyle bir maç daha atmak istiyorum. O maçı yenildik. Biz yine de videomuzun başını ben düşüneceğim yani.
Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim oyunumuza. Şunu şöyle şöyle keseyim. Ben kimse almasın değil mi? Rosa bana yük katsın. İnşallah Rosa'ydı, bilmiyorum ki. Rosa mıydı ki? Ya Rosa'ydı. Hı hı. Biliyoruz yani, bak bak. Şöyle şöyle o o o ho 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 ne yapıyorsun lan? Kalk git, kalk git, kalk git. Uf. Yargı yargı. Şöyle bir vuruş şöyle. Hemen şöyle. Şöyle ya yemedi. Bir duvara geçip vurduk. Şöyle bir şey deneyeceğim. Aslında şöyle. Of. Abi nasıl bir şey bu ya Dynamite. Ama biz yine de herhalde kazanacakmışız gibi oğlum. Rosa, Rosa. Allah belanı vermesin. Oğlum kaç. Kaç lan tek atar. Senin dit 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 böyle şeyin var ya. Evet arkadaşlar, devam edelim. Oralarda videoları niye kestim ben de hatırlamıyorum. Şuna bak ya. Kapı nasıl tak diye ses geldi. Yok böyle bir şey. Her video çektiğimde eve ya birileri gelir. Ya temizlik yaparlar. Evet. Hemen daha. Hadi kalk git ya yanımdan. Evet şöyle şurada birileri daha gitmiş. Şöyle bir şöyle ananı satayım. Bir yıl dedi git bak başımdan git. Ananı satayım. Heh, adamsın be. Bu maç birincilikle biterse var ya çok güzel ha. Bu tarafta çiziğimiz var. Hadi bakalım. Giriyorum. Bay bay de. Bay bay de abine. Bay bay de abine. Allah'ım ya. İkincilik yine ya. Yok böyle bir şey ya. Evet arkadaşlar, şöyle son oyunumuz mu? Evet, son oyunumuzu da oynayalım. Sonra bay bay. Hemen şöyle devam edelim.
Yani e, bu arada videomu izleyenler yorum yapmasını istiyorum yani. Ben şu an kanalımda kimse abone değil ama neyse bir tane katmam lazım. Hadi bakalım. Ananı satayım, Jesse git başımdan. Jesse. Bak git, felaket koruma. Vallahi kodumu oturtturuyorum ha. Ona göre aklını başına almanı isterim senden. Şöyle Jesse'yi de kesersek çok güzel olacakmış gibi oynuyorum. Hadi bakayım ya. Çaldın it. Nita'nın işi bu. Ayısıyla şerefsizlik yapma. Şöyle şöyle dynamite'la şöyle. Hadi. Git başımdan. Git. Vay canına. Şu varlığı da kesersen benim için iyi olacak. Oğlum kırk beş can nedir lan? Kaç şuraya yani. Bak bak yine bu. Yine bunlar. Yine sen sona kaldın. Şu an bakalım on dakika mı? Evet arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Özellikle bir like patlaması istiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.